Evet, 9. Namaz, oruç ve zekatı terk eden kimseler. 10. Yetim, kul hakkı, hayvan hakkı üzerinde bulunan kimseler. Geçen gece Hayvan Koruma Derneği'nin başkanı mıymış? Bir kadın, karşısına da bir hoca efendi televizyonda efendim konuşuyorlar. Müslümanlığa yakışır mı? Müslümanlığa yakışır mı? Kediyi üçe bölmüş, bilmem ne yapmış. Ulan bunun kökeninde Müslümanlık yok zaten. Allah akıl fikir versin. Hoca efendi bir kelimeyi döndürüp de o hanıma söylemedi. Bu kediyi üçe bölen, köpeğe bilmem ne yapan, İslam'dan uzak da ondan yapıyor. Bunlara İslam'ı veremedik de ondan yapıyor diyemedi ya. Hadis-i Kutsi'de Hazreti Allah, mahlukat benim ev ve ayalimdir diyor ya. Tabii Müslüman ona gereken itinayı gösterecek. Bir topal karıncanın bile rencide olmasını bir Müslüman istemez. Bunlar hep Müslümanlığın dışındaki hareketler. O kadın Müslümanlığa yakışır mıymış? Ulan Müslümanlık kim, o kim? Dolaylı yollardan İslam'a çatacak efendim. Dine hakaret edecek. Direkt söyleyemiyor. Bir takım sakıncalar var kanuni bilmem. Dolaylı yollar. Bir hoca efendinin arkasından konuşmak. Bir hoca efendiye itale-i lisanda bulunmak, hoca efendiye değil, dine itale-i lisanda bulunmak.